Gel efendim, gel efendim, gel. Yaralı gönlümüze merhemimiz ol. Gözyaşımızı dindir. O kömür karası gözlerinle bir kerecik de bize bak. Sen gel, sen gel. Biz dünyadan terki diyar eyleyelim. Sen gel, sen gel. Biz ayağında turap olalım. Sensiz dualarımızın boynu bükük kaldı efendim. Hasretinden gönül sarayımız virane oldu. Vuslata daha kaç var efendim? Güneş bile dünyaya küstü yokluğunda. Günümüze güneş doğmuyor sensiz efendim. Hak ile batılı ayıramaz olduk. Yollarımıza dikenler dökülüyor. Biz senin gibi sabredemiyoruz efendim. Gel de şu ümmetini gör efendim. Sensiz yalnızlık bahçesinde açan hazan çiçeğiyiz. Biz sensiz sözsüz şiiriz. Bataklıkta gül bitirelim derken biz batıyoruz efendim. Gözyaşımız dinmez oldu hasretinden. Kan revan içinde seni bekliyoruz efendim. Biz seni gönlümüze yar diye seçtik. Muhammed muhabbettir. Muhabbet müebbettir dedik. Senden gayrısı bize deva olmaz. Acılarımızı dindiremez efendim. Hüzün mısralarımız senin için dökülüyor. Gel en sevgili, en sevgili. Gönlümüzü şenlendir. Yüreğimizi titret. Kaç zamandır mateminde olan evlerimizde güller açsın gel. Buruk gülüşlerimiz seninle tebessüm olsun.
Sahte baharlar güle dönsün gel. Yetim çocukların yüzü gülsün gel. Gel artık dürrü meknun, gel Rabbine meftun. Bastığın toprak olmayı, ayağının tozu olmayı, dokunduğun kumaş olmayı hak etmesek de, biz özlemle seni bekliyoruz efendim. Özlemle seni bekliyoruz efendim. Özlemle seni bekliyoruz efendim. Özlemle seni bekliyoruz efendim. Özlemle seni bekliyoruz.